Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki benimle misiniz değil misiniz diye hem halkına hem partiye sordu.
Kardeş hiç değilim o adamla. O adamla ne yürünür ne de yola çıkılır.
Neden peki? Neden böyle düşünüyorsunuz?
Kardeş hiçbir güvenilirliği yok ki. Her yaptıkları şey altılı diyorlar, yedili diyorlar. Tutarsızlık var. Eğer bu adam kazanırsa ben oy veririm. Yeter bu kadar.
Peki siz kimi düşünüyorsunuz? Aklınızda kim var?
Vallahi ben şeyi de öbürünü de düşünmüyorum. Onda da iş yok.
Niye Metin abi düşünsene. Tayyip Erdoğan'a versene.
Yok abi yok. Yok abi yok. O da bizi bu hale getirmedi mi?
Öyle deme, yanlış konuşuyor şimdi.
Yok vallahi arkadaş devam etsin.
Gel bakalım, gel gel Metin gel. Gel bakalım. Niye Tayyip Erdoğan?
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben Tayyip Erdoğan'a vereceğim. Niye desen? Ya ülke maşallah çok güzel. Milleti çalışanı var, kazananı var, yiyeni var. Ya ne var, bir sıkıntı yok. Var mı bir sıkıntı herhangi bir?
Millet geçinemiyoruz diyor.
Ya geçinemiyor diyenler maşallah, yani harcamalarda hiç boğazına kesen yok. Giyim olsun, telefon olsun, tablet olsun, arabası olsun, motor olsun, pikniklere git bakayım. Vallahi hemen hepsi manedi haftanın 2 günü ailece mangal yapanlar var. Yani çalışanlar var.
Ki asgari ücret yani şu an hani biliyorsunuz aynen, ondan sonra kiralar yükseldi.
5500 doğru mu? Doğrudur.
Elektriğe, doğalgaza zam gelmeye devam ediyor.
Doğrudur.
Millet o yüzden hani yetmediğini söylüyor.
Doğrudur. Şimdi bu kiraları acaba Tayyip Erdoğan yükseltiyor? Sence bu ne de bir de önce ne demiştiniz? Bundan, bu şeyden önce, kira önce ne demiştiniz?
Doğalgaz, elektrik.
Ya doğal elektrik şimdi ona bir şey diyemem. Belki tamamında dünya genelinde bir sıkıntı var. Çünkü hani Rusya Ukrayna bir savaşı var. Görüyorsun Rusya vanaya kapatmış zaten. Almanya bizden daha beter olacak gibi gözüküyor. Diğer bizimkinin aramız Rusya'yla iyi. Ama Rusya'yla kötü olanlar daha berbat olacak. Mesela Amerika görürsün Fed Bankası habire faizi yükseltiyor. Niye? Enflasyonu düşürmek için. Ama biz faizi düşürdüğümüze rağmen gene bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü niye desen bizim inan ki sana samimi söyleyeyim, bizim içerideki yani bizim insanlarımız zamı gerçekleştiriyor. Yani bu atıyorum meyvesini, sebzesi olsun, kirasını olsun, ev sahipleri hepsini bunu yapanlar bizim kendi insanlarımız.
Ya pazarcılar halka da halk pazarına da sorduğumuzda da bu mazottan kaynaklanan bir şey. Poşete gelen zamlar olsun diye biz ondan dolayı diyor bize ister istemez yükseltmek zorunda kalıyoruz.
Ya şimdi abim, güzel abim. Şimdi benzini, mazotu, bu zamı Tayyip Erdoğan mı yapıyor? Onu anlayamadım ben şimdi. Yani ben mazotu da benzini de Tayyip Erdoğan yaptığına inanmıyorum.
Dolar yükseldikçe o da dolar.
Öyle bir şey değil. Şimdi doları Tayyip Erdoğan mı yükseltiyor?
Ya bu da bize Türkiye enflasyona bağlı. Türkiye'deki faiz kararı olsun.
Şimdi Tayyip Erdoğan dedi yani şunu faizi yükseltirsek dolar düşer. Değil mi? Faizi bu şekilde yapıyorlar değil mi? Ya da bu bir baskı değil midir acaba kendince? Yani illa ya faizi yükselteceksin doları düşüreceğiz, ya faizi indirirsen doları yükselteceğiz değil mi? Bu baskıdır. Şimdi faizi düşürmek ne demektir biliyor musun? Sen şu tekstillerin çalışması demektir, inşaat sektörünün, müteahhitlerin bankadan para çekip çalışması demektir, bağ bahçedeki insanın çalışması demektir, esnafın çalışması demektir. Faizi yükseltirsen olacak, para baronları parayı basacak faize. Atıyorum senin ben gibi insanlar cebinde para yok ama adamlar gidip 300-500 trilyon basıp da o faizin verdiğini hesapla. Diyelim ki faizi %12 değil de %20, %25'i de %40 olduğunu hesapla.
Ya şimdi Yönettiği için onları onu kontrol etmesi gereken önemli de biz yani.
Şimdi kardeşim bu faizi düşürüyor. Dolar alıyorlar. Oradan baskı kuruyorlar. Faizi yükseltiyor. Dolar nedir faize yatırıyorlar. Ya şimdi ne yapması lazım bunun?
Ya peki bir gecede doları o kadar düşürdüyse yine kontrol edemez misin?
Evet. Evet bak şimdi bir insan kocaman bir ülkedir, tamam mı? Bu adam bütün her şeyi böyle tek başına halledemez. Kolay değil bir kere. Çünkü sana destek olunmasa sen tek başına yapabilirsin. Ya şimdi bu TÜSİDAD olsun, buna benzer bütün para baronları olsun, hepsi zengin insanlar. Bu zengin insanlar sana destek verirse ki sen ne de dolara düşebilirsin, ekonomi düşürebilirsin. Kardeşim ben sana destek vermekten sonra sen kendini de parçalasan sen tek başına bir şey yapamazsın.
Ama şimdi kendisi yerleştiriyor bakanları. O kontrol etmesi.
Abi bakanın parasıyla atıyorum ki ne bir Rahmi Koç'un parası bir olabilir mi?
Onu kontrol etmesi gerekiyor şimdi.
Bir bakanın parasıyla.
Şimdi ben sana bir görev verdim.
Tamam.
Ben bir başkan olarak sen o görevi yerine getirmen gerekiyor. O adam getiremiyorsa o adamdan o zaman koltuğu alacaksın.
Kim görevini yerine getiremiyor mesela?
Ya sen diyorsun ki hani bak ya hani sen şimdi siz dediniz ya hani işte tek başına yapamaz diye.
Yok yok sana göre kim yerine getiremiyor? <laughs> Evet.
Tek başına yapmaması için zaten o kendisi her yere bir adamını katıyor.
Yapamaz. Abi bir insan bir işe girdiği zaman zaten tek başına bir şey kaldıramaz. Kollar lazım değil mi? Yardımcı lazım. Yardımcı da kardeşim elinden geleni yapıyor ama önemli olan paradır, para. İçerideki paradır kardeşim. Şimdi bu Nihat Özdemir'in zenginliğiyle atıyorum bir milletvekilinin zenginliği bir olabilir mi? Atıyorum yine bir Acun'un zenginliğiyle ne de bir sıradan bir milletvekilinin bir zenginliği bir olabilir mi? Kardeşim zenginlerin destek olması lazım ki ne? Bu milletvekillerin de bakanların da başbakanların da bir şey yapması lazım. Ya bu adam faizi düşürse olmuyor, faizi çıkarsa olmuyor. Kardeşim ne yapması lazım bu adamın?
Zenginlerin, halkın ne gibi bir desteğe ihtiyacı olmaz?
Ya kardeşim dolar almayacak. Var mı ötesi? Sen alacaksın 100 dolar, ben alacağım atıyorum ki 500 milyon dolar.
Türkiye'ye sor.
Sen parayı dolara yatırırsan ne olur? Dolar tepeye çıkar. Çıkar bakayım dolarları boz. Boz dolarları kardeşim. Vallahi bu dolar kaç lira kaç lira? 18,5 mu? Öyle bir şey olması lazım. Vallahi 10 liraya kadar düşer, vallahi 8 liraya kadar düşer. Bu böyle de kardeşim. Yani bu bir sistemdir. Sen faizi düşürürsen kardeşim ben dolara yatırırım. Sen doları faizi yükseltirsen ben faize yatırırım. Yani bu adam bir şey yapamıyor kardeşim. Kolay değil. Yani çünkü çok para dönüyor. Çok para dönen insanlar da kardeşim kafasına göre harcıyor.
Yok.
Budur.
Söylüyor, konuşanı söylüyor zaten.
Doları yükseltsin kardeşim, doları düşürsün. Düşürmesin tek sebebi de kardeşim büyük adamların, iş adamların doları almaması lazım.
Ekonomiye bir düzen bulsunlar yani. Doğru söylüyor.
Mesela kardeşimiz de onu söylüyor mesela.
Ne?
Yani ekonomiye düzgün bir şey yapmaları lazım.
Bak abi bunun bir tek sebebi bu.
Çünkü yapılacak hiçbir şey kalmamış.
Ya bak bunu ben abimle hangi bak ben kendim şahsım olarak söyleyeyim. Ben bu ne A parti B parti bilemem. Ama ben yine söylüyorum var tekrar doların düşürmesinin sebebi ülkemizdeki insanların pervasızca dolara saldırmasıdır kardeşim. Budur ya, dolar alırsan dolar tepe yapar. Doların hepsini satarsan dolar düşer kardeşim, bu kadar basit.
Peki biz niye kendimiz ekip üretmiyoruz, biçmiyoruz ve dışarıdan mal alıyoruz?
Evet söyle.
Faizler yani dolara bağlı her şey diyorsunuz değil mi şimdi?
Doğrudur.
Evet.
Ne ben?
Peki biz kendimiz niye topraklarımız Zengin değil mi yani? Biz ekip bilsek, alsak daha uygun olmaz mı?
Zengin çok. Vallahi ekiyoruz karpuzumuzu, dur hele.
2023'ü bekleyin diyorlar ya, bekliyor.
Dur. Dur başkan, ne ekmiyoruz? Karpuzumuzu ekiyoruz, domatesimizi ekiyoruz, meyvemizi ekiyoruz, sebzemizi ekiyoruz.
Çiftçilerden haberiniz var mı? Hepsi isyan ediyor.
He?
Artık ekmeyeceğiz diyor. Çiftçilerin çoğu döktü.
Petrolümüz çıktı bizim Kozan'dan filan.
Kardeşim bak.
2023'te çok güzel olacak herhalde, öyle diyorlar.
Abi ben
Petrolü peki neden şu an kullanamıyoruz çıktığına göre?
Nasıl kullanamıyoruz?
petrol.
Şimdi 2023'ü bekliyorlar işte.
Neden 2023 neden?
Şu an yok, sondaj kuracaklar, sondaj.
Ha 2023 neden yani?
Kurban oldum ben, ne bileyim, 2023 dediler, biz de bekliyoruz işte.
Bilmediğin bir şey niye bekliyorsun ki?
He. Bekliyordur bak. Yok bekleme de yaşıyor zaten biz hayatımızda. Bekliyoruz işte.
Ne?
Ne edek? Ne edek 2023 2023 derse.
2023
Sen neyi bekliyorsun? Onu anlamadım ben.
Kurban oldum. Şimdi şöyle bir şey var. 2023 dediler, petrol dediler, zengin olacağız dediler, bilmem ne dediler.
Abi 2022'de
Ya şimdi o sen biraz onları karıştırdın da.
Yok karıştırma değil.
Şimdi 2023'te zengin olacağız mengene değil.
Hani zengin olacağız dedi.
<laughs> O şu şimdi bana getir.
Yani öyle düşünüyor.
Burada anlaşması var ya.
Abi 2022'de yaşadık, 2023'ü bekliyoruz. He, o kadarını diyebilirim valla.
Öyle diyorlar.
Yani paranı alıyorsun, çalışıyorsun, geliyorsun eve, bitti. Eve gelmeden bitti eve.
Biter ki zaten.
Abimiz hani iyi deyince ben ona şaşırdım.
Bak kardeşim ben yine bir dakika başkan bir dakika
Ben Kıbrıs'tan dün geldim ha.
Abi
Vallahi dün geldim.
boş ver Kıbrıs'ı. Ben yine söylüyorum. Kardeşim doların tek düşmesi milletin doları anlamasıyla ilgilidir.
ekonomik bozuk, vallahi bozuk. Aldığımız
Var mı ötesi?
Şöyle geçeyim aranıza. Ha.
Var mı ötesi?
maaşı yani eve gelmeden bitiyor ya.
Bitmez mi reis ya? Ya?
Yemin ederim yani buna bir çözüm bulmak lazım abi.
Kalmaz kalmaz. Namusuma kalmaz.
2023 diyorsun şimdi
Öyle diyorlar bize de, biz de ona kanaat ediyor.
Abi bak 2023'e girmeden zaten bitti.
Ne altını da ya.
2022'de bitti her şey. Vallahi yani.
Belki 2023'te geçirecekler.
Ya bak biraz terbiyeli konuş, ağzını bozmadan konuş.
Geçirecekler belki.
geçin.
Çünkü burada aile geçiyor, bayan bayan geçiyor.
Yok geçinecek yerde de.
Geçirecek dedi biraz şey konuş.
Ha öyle mi?
Ama insanın ağrına
Yani burada bayan bayan geçiyor.
Aynen.
Abi bak ekonomi berbat olsa ağzını bozma.
gidiyor bir yandan abi. Yani aynen, aynen.
Bu biraz saygı olmak lazım. Çünkü
Tabii ki
Tamam ben küfür
burada karı kız geçiyor,
yok yani
etmedim dayıcım.
millet bayana geçiyor,
yok yani kesinlikle
Dayıcım ben küfür etmedim
terbiye lazım.
saygısızlık yok.
ha dayıcım vallahi.
Ha yanlış anlama. Ekonomi dip de olsa ben ahlaksız sevmem.
Yok abi ben. Ama dediler ki 2023'te bekleyin dediler.
Kusura bakma.
Ondan sonra petrolümüz çıkıyor bilmem ne işte bizim hazinemiz var şudur budur. Ne olacak şimdi dayı?
Ya sana yemin ediyorum.
Ne olacak ben bilmiyorum yani şu an ha.
Sana yemin ediyorum vallahi de billahi de. Ya şu an bu kış var ya Avrupa donacak, Türkiye keyif yapacak. Sen ne konuşuyorsun ya?
Zaten yurt dışındaki adamlar buraya gelecek ha.
Aha daha yeni ben yeni okudum. Fransa'da odunlara bırak gaz yok %70-60 diyor ya. Ya bu da kardeşim ya öpün kardeşim bir altın kafese koymuşlar yine vatanı demiş ya. Ya insanın vatanı gibisi var mı ya?
Biz zaten
Ya ülkemiz güzel.
Abi biz zaten
vatanımızdan şey yapmıyoruz abi.
Bak maşallah millet ne güzel geziyor, eğleniyor.
ihanet etmemişiz.
Kardeş boşuna konuşma, istediğini gösteriyorlar bunlar.
Ne?
Aynen, aynen.
Sen bunun şeyi önemli.
Nasıl anlamadım?
Görüşü önemli. Bu kanalın görüşü önemli.
Ne şimdi sen dinlemeden niye diye beni yargıladın ki şimdi?
Eğer
Yo yo öyle demek.
fark etmez.
Öyle deme dayı.
Yani senin için fark etmez. Bu Eğer CHP'yi kayırıyorsa senin yanlarını göstermez.
Şimdi senin için
AK
Sen benim kanalımı izliyor musun?
Parti'yi kayırıyorsa onu
Doğru söylüyor.
Benim kanalımı izliyor musun?
göstermez.
Ne bir mavi mikrofon?
Bak şimdi öyle konuştun gittin abi. Gel burada en azından bak propagandörlük işte budur yani abi. Konuşun.
Göstereceksin mi?
Yok sen söyle bana diyorsun ki tamam kanalımı aç bak.
Göstereceksin mi?
Aç bak.
Hadi göster, sor bakayım.
Kanalını ben seni biliyorum dayıcım.
Aç bak. Yok aç bak. Yani
Soru sor.
He, sıkıntı yok.
yok diyorsun ki
Dayının sıkıntı yok dayının.
Soru sor.
ya tamam sen sor konuş o izlersin sonra.
Neyse tartışmayalım. Güzel güzel konuşalım.
Sen sor.
Tamam biz genel durumları soruyoruz.
Sor söyleyelim. Ne soracaksın? Hangi genel durumdan bahsediyorsun?
Türkiye'de mesela ekonomik durumlar nasıl? Geçinebiliyor musunuz?
Niye ekonomiyi soruyorsun önce?
Hüseyin.
Niye sorayım?
19 yıldır bu ülkede bolluk bereket vardı. Bir sene darlık var diye biz şimdi bu hükümeti satalım mı?
Bir sene mi darlık var?
Evet.
Yok ya, yanlış anlam, bir sene der ya dayıcım.
İşte konuşursan böyle vızırtı yaparsan anlaşılmaz.
Yok.
Ben ne konuşuyorsam ben cevap vereyim.
Tamam ben de ondan sonra
Tamam sen ver dayı. Ver. Ver
Çünkü
izlersin bakayım yayınlıyor mu
dayıcım bak.
şimdi ne soruyorsun?
yayınlamıyor mu?
Mesela en kötü ekonomi dediğin ekonomide 2002'de millet asgari ücretle 108 dolar alırken şimdi o uçtu uçtu dediğiniz dolardan 310 dolar alabiliyor. Bu kadar, daha ne söyleyeyim?
Geçim o zaman geçim sıkıntısı peki millet niye var diyor. Niye geçinemiyor mesela?
Kim geçinemiyor?
Kiralar neden uçtu? Sen geçinebiliyor musun?
Kiralar.
Sen
Yok.
Yok yok dayıcım yok.
geçinemiyorum abi ya.
Bak bunlar senin şeylerin.
Tamam sen geçinemiyorsun. Bu benim şeyim.
Geçinemiyorum abi ben. Yok adamların değil adamlar. Ben yoldan geçiyordum gördüm.
Ya işte ya bitti.
Ya bırakacak bu işleri ya. Hayırdır ya.
Yani abi büyük adamlar bak kaçtı gitti.
Bu. Bak hele yoldan geçen sen, ben senin adamın mıyım dayıcım?
Aynen.
Ben senin adamın mıyım?
Yok öyle söylüyor işte.
Yok değil mi?
Bu da millet, sen de milletsin yani.
Yani
Arkadaş markadaş da şey yok.
Yakışmaz.
ya yok işte sizi
He.
Ya dayıcım ya fıs fıs etti, yol aldı.
benim adam ya ben yanına getirmişim gibi.
Niye? Çünkü gelmiş yaşa, bitmiş yani.
Namusuma dinime.
Gençler için bir şey diyemiyor.
Mesela bu abimiz de abim şekilde ne güzel bir şekilde konuştuk.
Anladın mı? Aynen.
En güzel konuşmuşlar.
Bir şekilde konuştuk yani herhangi bunları ben mi topladım senin başına abi İlla ki
Ya bak tekrardan diyorum. Yani kavga etmenden, dövüş etmenden göre bak kardeşim.
Ama ben
Ev sahibi evi arttırabilir, kiracı kirasını vermeyebilir, ekonomi bir sıkıntı olur ama her darlıkta bak bir kardeşim, her fertlikten sonra bir güzellik gelebilir, ya olabilir.
ya abi zaten vatan bizi biz ondan bir şey yapmıyoruz yani kesinlikle.
dayıcım ben seninle şimdi danışıyorum dayı.
Bak bak dinle dinle.
2023 dediler. Ne oldu ne olacak dayı?
Bak bak kardeşim bak.
Allah'ına kurban sen söyle.
Ya 2023'te kardeşim bir şey olmayacak. Yani 2023 değil o zaman anlaşması diyorlar ama o.
He bitecekmiş.
Öyle bir şey yok işte. Öyle bir Lozan Anlaşması da yok yani.
He.
Bir araştırın.
Allah Allah.
Yani hani diyorlar ya biz ne işte diyor ya hani biz çıkardığımız toprakları çıkartamıyoruz diyor.
Ben onu bilmiyorum dayıcım. Bekleyin diyorlar reis.
Ya kullanamıyoruz diyor.
Aynen.
Lozan'da öyle bir anlaşma yok. Lozan sınırsız bir anlaşmadır.
Dayıcım ne bileyim ben sana 2023 dediler, bekleyin dediler filan dediler, bekliyor işte.
Sana samimi söyleyeyim var ya bak. Sana samimi söyleyeyim. Bak ekonomide bir sıkıntı var mı? Var. Gerçekten de var.
Var var kurban oldum var.
Ama gerçekten de vallahi de ama milletin de lüks harcamaları da çok güzel var. Yani bak ekonomide sıkıntı var, var. Ama lüks harcamaları da çok güzel var. Ya ben sana samimi söylüyorum. Bak ben kendim misal asma tavan işleri yapıyorum. Vallahi yemin ediyorum adam evine düşedi seramin tanesi 5000 TL. Yemin ediyorum 2,5 TL. 2,5 bin yani bu 2,5 milyar diyoruz. 2500 TL mi diyorsun bunlara? Böyle bir şey. Yani adam hatta çatladı. Ben yanlışlıkla bir bizim usta bastı çatladım. Gitti yine 2500 TL verip aldı bir tane değil ha. İnan ki 30-40 tane alıyor böyle. Yani lükse iyi harcama yapıyor.
Mesela hani bu işi yapıyorsunuz ya abi. Mesela geçen sene o malzemeyi nasıl alıyordunuz?
Ne yap söyle.
Bu sene bu fiyata nasıl alıyorsunuz?
Vallahi şöyle söyleyeyim.
Çok fazla oldu. Çok fazla değil mi dayı?
Ben geçen sene misal atıyorum. 140 lira, 150 liraya mı